Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne dedik? Bir zamanlar spor medyası vardı, artık yok. Böyle bu sloganla yola çıktık ve bundan sonraki sohbetlerimde zaman zaman ben size mevcut spor medyasının olmadığını ama var olduğunu iddia edenlerin de nasıl bir rezil durum içerisinde olduğunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer bunlara meydanı boş bırakırsak bunlar iyice azacaklar. Azdıkça da zannedecekler ki biz herkesi korkutuyoruz, herkesi ürkütüyoruz. Biz ne dersek o doğrudur. Hayır arkadaşlar, bunlar ne derse artık doğru değil. Bunlar televizyonlarda adına spor programı denilen o kahve muhabbetlerinde ya da gazete köşelerinde ya da sosyal alem dedikleri oralarda buralarda bir takım çürümüş mekanlarda artık böyle istedikleri gibi at koşturamayacaklar. Mesele şudur arkadaşlar. Ligler, yani kalan 8 hafta var ya Süper Lig'de, oynanacak mı, oynanmayacak mı? Federasyon dik durdu, oynanacağını söyledi. 12 Haziran'da maçların başlayacağını, yani kalan 8 haftanın oynanacağını ilk açıkladığında hatırlayın ne oldu? Hemen Fenerbahçe ile Beşiktaş yaygarayı bastılar. Biz dediler test yaptırdık, alayımızda virüs çıktı. Hepimiz pozitifiz. Federasyon Başkanı Bay Nihat dedi ki vallahi hiç bizi ilgilendirmiyor. Pozitif çıkanları ayıklarız, yolumuza devam ederiz dedi. Bunun üzerine bu hani pozitif çıkanlar bizi virüs sardı, başkanımızda, sporcumuzda, onumuzda, bunumuzda virüs var, bu ligler oynanamaz, tehlike var falan filan diyenler bir anda çark ettiler arkadaşlar. İki gün içerisinde herhalde bu virüse karşı bunlar aşıyı da buldular. Dediler ki bizde virüs mürüs kalmadı, biz ikinci testleri yaptırdık. Her şey mükemmel, her şey güzel, harika, 10 numara. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar toplarıyla, tüfekleriyle alayı, özellikle Beşiktaş'la Fenerbahçe kulüpleri el ele vermişler. Diyorlar ki bu sene Galatasaray şampiyon olmasın. Olmasın. Tamam olmasın da size ne? Sizi ilgilendiren bir şey var mı? Fatih Hoca ne diyordu? Çoğuyla zaten biz aynı kulvarda değiliz diyordu değil mi? E kardeşim siz işinize bakın.
Sizin durumunuz belli. Kalan 8 haftada şampiyonluk şansınız yok. Ama yukarıda 4 tane takım var. Trabzon var, Başakşehir var, Galatasaray var, Sivas var. Bunların eşit derecede şampiyonluk şansları var. Peki nasıl oldu da bir anda böyle Trabzon sevginiz debreşti? He, Trabzon'a yatırım yapmaya başladınız? Ne oldu? Ben bunu anlamış değilim. Madem Trabzon'u bu kadar çok seviyorsunuz da 2011 yılında adamların elinden şampiyonluğu niye aldınız? Neden adamların kupasını vermiyorsunuz? O yıl Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor temsil etmedi mi? Ettiğine göre o zaman verin kupayı. Niye müzenizde saklıyorsunuz? Niye biz şampiyonuz diye böyle sağda solda hava basıyorsunuz? Şimdi Trabzonspor'un yanında yer alıyorsunuz. Ha tamam, Galatasaray'ın şampiyon olmasını istemiyorsunuz. Bunu anlayabiliyorum. Peki Sivas ne olacak? Başakşehir ne olacak? Geçen sene hepiniz Başakşehir için zurna çalıyordunuz. Elinizde birer tane zurnalar gidiyordunuz. He? Ya kardeşim biraz biraz ciddi olun. Tamam, şimdi bunları geçtik. Bir tane hani dış kapının mandalı, kendini her şeyin üstünde gören bir tip var. Bir tip var. Her şeye ahkam kesiyor. Federasyon formül arıyor. Tabii şimdi Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu vesaire var. Bunlar maçlar oynanacak ama her şeye rağmen riski en aza indirerek maçların oynanmasını planlıyorlar. Nedir o aza indirmek? İşte bu seyahatler vesaire, seyircisiz falan değil mi? Şimdi maçların seyircisiz oynanacağı kesin. Arkadaşlar maçlar seyircisiz oynandıktan sonra bir takımın avantajı varmış, ama dezavantajı çokmuş falan. Bunlar ortadan kalkıyor. Şimdi örneğin 8 hafta deplasmanlara gidilecek, uçaktı, oteldi, yoldu, stat vesaire. Halbuki ne deniyor? Öneri şu, ya maçlar İstanbul'da oynansın. Her şey burada. Federasyon burada. Federasyonun riva tesisleri var. Hakemleri seyahat yapmaktan kurtarıyorsunuz. Aynı anda kampa alırsınız. Kampta kalırlar. Riski azaltırsınız vesaire. Değil mi? Yani bunlar statlar var. İstanbul'da bol miktarda 6, 7 hatta 10'a yakın stat var. Dağılımı yapabilirsiniz. İyi bir planlamayla riski en aza indirerek maçları oynatabilirsiniz. Bu da mümkün. Bunu da kabul ediyoruz. Hiçbir sorun yok. Ama bazıları hayır efendim bu İstanbul'da maçlar oynanırsa bu Galatasaray'ın lehine olur diyor. Kim diyor arkadaşlar? İşte diyen arkadaş bu. Bu arkadaş var ya. He? Maçlar İstanbul'da oynanırsa Galatasaray'ın lehine olurmuş. Evet arkadaş, aynen böyle söylüyor bu tip. Maçlar İstanbul'da oynanırsa Galatasaray'ın lehine olurmuş.
ÇÜÜŞ!
Gelin bir daha şunu dinleyelim. Evet, çüş ki çüş kardeşim yani. Nasıl Galatasaray'ın lehine oluyor? Ortaya atıyorsun bir şey. Söyle o zaman Galatasaray'ın lehine nasıl olacak, ben onu anlamıyorum yani. Seyircisiz oynanacak. İstanbul'da maçlar oynandığı vakit Galatasaray'ın lehine olurmuş. Anlat de ki şu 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 özelliğinden dolayı maçlar Galatasaray'ın İstanbul'da oynanırsa Galatasaray'ın lehine olur. Yani bunların amacı üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Ortalığı bulandıracaklar, suyu bulandıracaklar, çamur atacaklar. Peki Trabzon'un lehine olmaz mı? Gerçi diyor Trabzon'da diyor avantajlı olur ama diyor. Peki Başakşehir? Başakşehir kendi sahasında oynamıyor mu? Onun lehine olmaz mı? O da İstanbul takımı ya. Arkadaşlar bunların bak bu tip ve bunun gibiler, bunun gibi bu tiplerin alayı Galatasaray şampiyon olmasın da ne olursa olsun. Bunların derdi o. Ya kardeşim maçlar seyircisiz oynandığına göre Galatasaray'ın nasıl avantajına olacak? Diyelim ki maçlara federasyon İstanbul'da oynanmasına karar verdi. Galatasaray'ın kendi sahasında 3 maçı var mı? İşte Trabzon'la oynayacak, Gaziantep, Trabzon, Göztepe'yle oynayacak değil mi? Eğer kendi sahasında oynama hakkı olan maçları diyelim ki kendi sahasında Ali Sami Yen'de oynuyor. Deplasman yapacağı maçları da kendi sahasında oynamaz. Gider Fenerbahçe stadında oynar, Başakşehir'in stadında oynar, Beşiktaş'ın sahasında oynar. Trabzonspor diyelim ki Trabzon'un İstanbul'da tesisleri yok mu? Kendilerini zaten bir İstanbul takımı gibi görmüyorlar mı? Görüyorlar. Onlar da kendi sahalarında oynayacakları maçta atıyorum dostları Fenerbahçe'nin sahasında oynarlar. Deplasman yapacakları maçlara da giderler, deplasman yaparlar. Şimdi hadise bu kadar basit. Aynı şeyler dediğim gibi hem Başakşehir için hem Sivasspor için de geçerli. Ama amaç ortalığı bulandırmak, suyu bulandırmak, kafaları karıştıracaklar. Galatasaray'ın bir şekilde nereden vurur, nereden tepesine çökeriz ki şampiyonluğuna engel oluruz. Şunu gayet iyi biliyorlar. Bu 8 haftada maçlar ister İstanbul'da oynansın, ister bilmem nerede oynansın, ister uzayda oynansın, ister ayda oynansın. Galatasaray'ın normal koşullarda işin içine bu TFF girmezse, bu hakemler Pala Ali girmezse, Mete Kalkavan gibi yancı ve çakma şeyler girmezse, tetikçiler girmezse ne olur? Galatasaray şampiyon olur mu? Olur. Oğuz Sarvan girmezse, Taşeron Zeko girmezse, Koçero ortamı rahat bırakırsa ne olur? Galatasaray şampiyon olur. Bu kadar basit. Çünkü Fatih Terim farkının ne olduğunu onlar da biliyor.
Galatasaray'ın final takım maçlarının takımı olduğunu onlar da biliyor. 8 haftayı Galatasaray gelen alayına vurur, alır gider şampiyon olur. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bunu biliyorlar mı? Biliyorlar. Ama ortaya böyle bir laf atıyorlar. Önünü, sonunu, arkasını doldurmuyorlar. Boş bırakıyorlar. Maçlar İstanbul'da oynanırsa Galatasaray'ın lehine olur. Peki anlat. Neden lehine olacak? Hakemler Galatasaray lehine mi karar verecekler? Galatasaray için başka bir takım gerçekler mi çıkacak ortaya? Yok, bir şey yok ama adam konuşacak. Böyle istediği gibi. Bu medya işte. Ben size ne diyorum? Bir zamanlar spor medyası vardı. Artık yok. İşte bunlar spor medyasının yorumcuları, bilmem ne televizyon programcıları, oralarda buralarda ahkam kesen, kendilerini şey yapan adamlar, en üstte gören adamlar. En ufak bir şekilde de millete aba altından sopa gösterirler. Biz şuraya yakınız, bizim dediğimiz dediktir, biz şöyle yaparız, biz böyle yaparız. Hadi oradan ya, hadi oradan ya. İşte medya bunların elinde kalmış. Medya, spor medyasının hali bu. Böyle ortaya bir laf atarlar, önünü arkasını getirmezler. Çamur at izi kalsın muhabbetiyle bir halt yaptıklarını zannederler. Amaçları Galatasaray şampiyon olmasın. Kardeşim, kim hak ediyorsa o şampiyon olsun. Trabzon, öper başıma koyarım. Başakşehir, Sivas, belki onlar şampiyon olacak. Niye Galatasaray'ın üstüne oynuyorsunuz? He? İstanbul'da maç oynamak Galatasaray'ın lehine oluyor da seyircisiz üstelik Başakşehir'in lehine olmuyor mu? Oraya gelince laf yok. Ama Galatasaray, çünkü hepsi alayı bunların Galatasaray düşmanı olduğu için abi ister istemez nereden vuracaklar? Galatasaray'a vuracaklar. Çünkü işleri güçleri bu. Bunlara ne denir arkadaşlar? Bunlara bakın tekrar söylüyorum, ancak bu söylenir.
ÇÜÜŞ! ÇÜÜŞ!
Evet, bunlara ancak çüş denir. Başka hiçbir şey denmez kardeşim. Bu sohbeti burada kesiyorum. Bunun devamını, önünü, arkasını önümüzdeki günlerde getireceğiz arkadaşlar. Yayalım, bakın bunların rezaletlerine hem abone olalım hem yayalım hem de şu beğenme işini biraz şey yapalım ki videolarımız böyle herkes tarafından görülsün. Bunların çüşlük halini herkese gösterelim arkadaşlar. Hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.